Çocuklar ne yapıyorsunuz anneciğim? Eymen sen nereye çıktın böyle?
Ben de çıkacağım.
Hii, çocuklar Eymen düşecek şimdi, nasıl çıktı buraya? Anneciğim iner misin oradan?
Ee,
Hadi düşersin ama bak gelin.
anne.
Kocaman bir kır var.
Anne bak. Anne.
Bak Damla düşeceksiniz. Gel anneciğim in.
Bir kır var.
Anne ben indim. Ben indim.
Gel bakalım in, düşeceksin gel.
Anne seni göstersene.
Hop. Anneciğim bu sefer de sen mi çıkıyorsun oraya?
Anne şurada, şurada kırınçı gördük.
Efendim? <gasps> Ne cringe anneciğim.
Şu kapıdan çıkıp şuraya doğru gitti, saklandı, bizi izledi.
Gerçekten mi? Cringe mi gelmiş?
Galiba şu şurası o şu kulübü onun evi.
<gasps> Gelin bir bakalım mı çocuklar? Gerçekten gördüğünüz emin misiniz? Gel bir bakalım Damla. Cringe'i görmüş ki Yiğit. Gel bir bakalım var mı gerçekten?
Dur.
Anneciğim sen buradan düşeceksin bak in.
İneceğim. İndim.
Yiğit gidiyor, gelin bakalım koş.
Sopa aldım. Elime sopa aldım.
Hadi gelin bakalım koşun.
Sopa aldım.
Nerede gördünüz tam olarak?
Bize saldırır diye. Şurada bize saldırır diye ben de sopa aldım.
Çocuklar şurada bir kulübe var. O kulübe onun yuvası mı yoksa?
Evet. Burada da
Ay çocuklar ben korkmaya başladım. Fazla yaklaşmayın anneciğim, durun. Nerede gördünüz siz?
kocaman kapıdan çıkıp bunu burada bu, buradan böyle uzaklaş.
Hii, çocuklar burada gerçekten bir ev var.
Kediler vardı.
Hii, çocuklar ne bu?
Anne hem de ki
Çocuklar fazla yaklaşmayın, içinden falan bir şey çıkar anneciğim, kapatın kapatın.
kedi var hem de.
Anneciğim ne kedisi bura, Cringe'in yuvası galiba. Siz şurada mı gördünüz? Nerede gördünüz siz?
Anne çok anne şu kapıdan oraya bize bakıyor.
Nerede gördünüz? Hii, çocuklar ben neden göremiyorum anneciğim, gidip baksak mı acaba? Gelin bir bakalım anneciğim, gelin yavaş yavaş gidip bakalım. Ama fazla yaklaşmayın.
Zürafa var.
Çocuklar gidelim mi biz bu parktan? Nerede gördünüz siz tam olarak? Saklanıyor mu? <laughs> Damla astronot oldun. Damla astronota dönüştü çocuklar.
Anne.
Aa Eymen de astronot oldu. Yiğit sen ne oldun? <laughs> Damla ne oldun sen? Aa Yiğit de astronot oldu. Eymen de burada. Çocuklar siz nerede gördünüz?
Anne kırık.
Çocuklar gerçekten burada. Ay anneciğim ne yapıyor burada bu cringe? Eymen gel Eymen, Eymen yanına gidiyor. Çabuk gelin çocuklar gidelim.
Ona ne yapacağım?
Eymen buraya gel anneciğim çabuk. Çocuklar bize doğru geliyor. Çocuklar gelin gidelim, gelin anneciğim. Nereye gidiyorsunuz? Çocuklar.
Kalk bakalım, düştün gel. Bak oraya bak, ne olmuş orası biliyor musun? Cringe orayı kırmış bak. Bak kırmış, gel bak. Bak oraya ayağıyla basmış, orayı kırmış, gördün mü? Dev gibi çünkü o çok büyük. Hep buraları kırmış. Çocuklar Cringe buraya ayağıyla basmış, burayı kırmış. Nerede anneciğim? Oradaydı en son. Geliyor mu acaba arkamızdan? Çocuklar ben korkmaya başladım. Yiğit nereye gitti? Yiğit. Çocuklar Yiğit kayboldu. Gelin bakalım neredeymiş. Çocuklar yoksa Cringe Yiğit alıp götürdü mü? Bakın orada da evi var galiba. Neredeydi ev? Ha, bu tarafta.
Silah. Ta ta.
Çocuklar nereye gitti bu Yiğit?
Anne ben de kendime silah hazırladım.
Anneciğim bulalım gel. Cringe alıp götürdü galiba Yiğit'i.
Ben de onu öldüreceğim.
Bir bakalım arkamızdan geliyor mu? Durun çocuklar, hala Cringe. Hii, çocuklar gerçekten hala arkamızda bizi takip ediyor. Geliyor yanımıza doğru.
Öldürmüştüm.
Gel anneciğim, gitme Damla yanına. Damla gel buraya. Damla buraya gel, koş koş koş. Gel anneciğim gel.
Anne ben onu ateş ediyorum ama ölmüyor. Çok sınırsız canlı.
Hii, çocuklar bu arada Yiğit gerçekten kayboldu. Nerede Yiğit? Anneciğim Cringe ona bir şey yapmış olmasın.
Parkta olabilir.
Hadi gelin arayıp bulalım Yiğit neredeymiş. Gelin çocuklar kaçalım gelin. Yiğit'i bulalım. Ama sen gördün mü Yiğit'in nerede olduğunu anneciğim? He? Gördünüz mü çocuklar? Gelin bulalım. Gelin bakalım nerede? Çocuklar şu çocuklar bir şey söyleyeceğim. Yoksa Cringe kulübesine mi hapsetti?
Bunun içinde, bunu.
Onun içinde o değil de. Bence şuradaki kulübeye hapsetti Yiğit'i. Gelin bir bakalım. Gelin koşun çocuklar. Koş Nehir koş. Eymen koş, şu kulübenin içine bir bakın, orada mı Yiğit? Oraya mı hapsetti yoksa alıp? Bir bakın bakalım onun içinde mi Yiğit? Allah'ım nereye kayboldu? Çocuklar nerede Yiğit? Yiğit burada mısın anneciğim? Hey, çocuklar buraya da sığmaz ki. Bence Cringe buraya kedileri hapsediyor biliyor musunuz çocuklar? Bak buraya böyle kilit yeri falan da yapmış. Bence yakaladığı kedileri burada saklıyor. Buraya hapsediyor onları.
Evet, çünkü kedi şeyleri var.
Evet. Ay Yiğit'i de sakladı galiba bir yere. Çocuklar şurada da var bir ev. Orada mı yoksa Yiğit?
Anne hayır, gel şuraya, gel gel.
Bakalım mı oraya da? Anneciğim şuradaki evin içine saklamış olmasın.
Hayır, hayır, ben sana göstereyim.
Hadi bulalım gelin bakalım.
Ben anne parka gidelim. Gel.
Nereye kayboldu gelin. Nehir koş anneciğim.
Dolaştı.
Nerede hani gördünüz mü?
Gel bak burada.
Aa Yiğit oradaymış. Biz de her yerde Yiğit'i arıyoruz.
Anne terliklerini çıkar.
Çıkart anneciğim ama fazla şey yapmayın bak, cringe var tamam mı? Uzaklaşmayın yanımdan.
Al.
Sizi alıp götürmesin bir yere tamam mı Nehir? Dikkatli olun anneciğim.
Onun tane siyah var.
Tamam hadi oynayın bakalım ama gözümün önünden ayrılmayın. Eymen nerede? Eymen de mi orada? Eymen de dönme dolaba gitmiş.
Hadi eve gidiyoruz anneciğim çabuk. Bu park hiç güvenli değilmiş. Gelin gidelim. Hadi kalkın çocuklar, kalk gidiyoruz çabuk. Cringe hala peşimizde olabilir. Hadi anneciğim gidiyoruz. Yürüyün bakalım hadi çocuklar. Bir bakalım hala arkamızdan geliyor mu? Çocuklar eve kadar bizi takip etmesin. Gelin bir bakalım nerede? Çocuklar gerçekten hala bizim peşimizde bu. Gelin hemen eve gidelim anneciğim, izimizi kaybettirelim ona. Gelin şimdi şu yukarıdan gidelim. Gelin çocuklar çabuk. Anneciğim kaçın, geliyor çabuk anneciğim.
Bir de bize de bu anne.
Evet anneciğim izimizi kaybettirmemiz lazım. Cringe bizi bulamaması lazım. Bir de evimizin yerini öğrenirse evimize de gelir. Çabuk anneciğim çabuk şuradan gidelim. Burada gizli bir yol var. Yiğit'le Eymen çıktılar çabuk. Hadi anneciğim çabuk, arkamızdan geliyor hala çabuk.
Anne ben buradan gidiyorum.
Burada gizli bir yol var. Burayı kesin bulamaz. Gizli geçit burası.
Ben buradan
Anne ben buradan çıkıyorum.
Gel anneciğim şu gizli geçitten gidip evimizi bulalım çabuk.
Ben buradan.
Evimize gidelim, bizi bulamasın Cringe.
Ben buradan.
Yiğit düşeceksin bak. Gel şuradan çık gel. Hadi çıkın. Hadi çocuklar çabuk olalım. Gel Damla, Eymen. Nehir sen de koş anneciğim koş.
Arabası arabalar yeri değil mi?
Evet burayı inşallah bulamamıştır. Arkamızdan hala geliyor mu acaba çocuklar?
Hala senden geliyor.
Bir bakın bakalım arkamızda mı?
Vallahi geliyor anne.
Hala mı geliyor? Çabuk olalım çabuk.
Geliyor anne.
Çabuk olalım hadi, hızlı olursak yetişemez bize. Çocuklar evimizin yerini öğrenirse bir de evimize gelir. Koşun koş koş koş. Hadi hızlı olalım bak arkamızdan geliyor hala çabuk. Evimizin yerini öğrenmesin, izimizi kaybettirelim ona. Çocuklar. Hadi çabuk eve gitmemiz lazım çabuk.
Anne şurada bir şey diyor.
Elimi
Ne o anneciğim?
Şurada çizginin gibi bir şey var.
<gasps> Çocuklar bu bizim hala peşimizde anneciğim. Ay çabuk çocuklar çabuk kaçın çabuk. Anneciğim kaçın çabuk, geliyor Yiğit. Yiğit geliyor arkamızda anneciğim koş. Çocuklar bizim peşimizi bırakmayacak bu, ne yapacağız biz? Hala bizi takip ediyor anneciğim bu. Şaşırtmalı yoldan da gittik gene de buldu bizi ya. Hadi biraz daha hızlı olalım gelin çocuklar. Gelin anneciğim çabuk.
Ben buradan gidiyorum.
Ben de.
O var ya bence bizi takip etti, evimizin yerini öğrenmek istiyor. Gelin çocuklar gelin bak cringe peşimizde çabuk. Hadi anneciğim iner misin? Bak takip ediyor bizi, bulacak şimdi evimizi. Koşun çocuklar çabuk. Hala arkamızda çabuk. Anneciğim bakın şimdi biz gizli bir yoldan gidelim, bizi bulamasın tamam mı?
Anne koşuyor.
Evet koşuyor arkamızdan. Damla gel arkada kalma.
Nereden gidiyorsun?
Kızım çantanı niye attın yere? Al çantanı, al çabuk.
Çak. Bakayım.
Gelin şimdi şuradan karşıya geçeceğiz. Çocuklar bence o geçemez karşıya değil mi? Araba çarpar ona. Gelin bakalım çocuklar, biz geçelim karşıya. Çocuklar yolu geçtik, hadi bakalım koşun.
Anne değil mi? Arabası geçti, duyuyor musun?
Evet, cringe'i belki alıp götürür onlar. <laughs> Hadi anneciğim az kal.
Anne bize de onu alsana.
Tamam anneciğim alırız, hadi koşun bakalım. Çocuklar hala arkamızda mı? Ben bakmayı korkuyorum.
Bu ben orada arkamızda.
Hala mı geliyor?
Bir alışveriş merkezinden çıktı.
Hey, çocuklar hala geliyor arkamızdan. Çocuklar hala arkamızda. Çabuk çocuklar çabuk. Hemen gidelim kapıları falan kilitleyelim, giremesin eve.
Ama biz böyle ne yapacağız ya?
Ay bir parka gittik, bizi hemen takip etti.
Anne gece uyurken evimize gelip hırsızlık yapmasın.
Yok anneciğim gelemez gece o. Bak polisler de onu arıyor galiba.
Evet.
Ay çocuklar gelin gelin çabuk. Hadi koş anneciğim koş. Az kaldı eve, inşallah bulamaz bizi. Çocuklar geldik eve, çabuk girin anneciğim. Giy, giy çabuk giy, çabuk geliyor çabuk anneciğim.
Ya bana size.
Şş, açsın dur da. Hadi aç bakalım çabuk. Şimdi yakalanacağız Nehir, çabuk ol.
Hadi oradan değil ev.
Tamam açtım. Hadi geç. Geç bakalım.
Şifreyi söyleyelim ben hemen.
Sakın şifreyi cringe'e göstermeyin bak ha çocuklar, dikkatli girin. Aç bakalım. Geç çabuk çabuk çabuk. Geç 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 geç. Şu kapıyı da örtelim gelmesin. Bastınız mı asansörü?
Geliyor.
Bekleyin anneciğim bekleyin.
Ne çok basma.
Ay geliyor mu acaba? Tamam dur anneciğim bir kere bas.
Ne dedi? Ya. Bak gel anne.
Hadi geçin bakalım, geçin geçin.
Bana da burada.
Ben de.
Cringe geliyor, çabuk çabuk kapan kapan. Ha. Ay çocuklar kurtulduk mu acaba?
Evet.
Sizce kurtulduk mu?
Anne niye gene açtı?
Kurtulduk mu acaba? Çocuklar geliyor mu hala arkamızdan?
Niye korktuğum için.
Kapıyı iyice örttük değil mi? Dış kapıyı gelemez.
Korktum korktum.
Ay anneciğim ya. Bir daha ben o parka gitmeyeceğim çocuklar. Çok korktum ben bugün.
Ben çok yoruldum boyu.
Anne biz çok yorulduk.
Çocuklar bir daha o parka gitmek yok. Orada cringe'in yuvası var çünkü. Evi var.
Biz çok yorulduk anne.
Ay evet anneciğim, hadi evimize girelim. İnşallah takip çabuk kalkın anneciğim. İnşallah takip etmemiştir bizi. Gelin bakalım. Şu kapıyı açalım.
Hemen boyuna girelim.
Evet şimdi banyo yaptıracağım size.
Neden kapıyı daha kapamadım?
Çıkarın bakalım ayakkabılarınızı, direkt banyoya geçin hadi bakalım.